Herkese merhabalar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Ben uzman fizyoterapist Enes. Vücudumuzda yaşadığımız ağrılar bazen can sıkıcı hale gelebilmekte. Çoğu insan bununla nasıl baş edebileceğini bilmemekte. Çare olarak da ya hastanelere ilk başta başvurmaktalar ya da ilaçlarla bunları tedavi etmeye çalışmakta. Peki bir yerim ağrıdığında ilk ne yapmalıyım? Bu videoda size bir yeriniz ağrıdığında ilk yapmanız gereken üç S kuralından bahsedeceğim. Şimdi bir yerinizin ağrıyor olması o bölgede mutlaka bir hasar olduğu anlamına gelmiyor. Ağrı dokularımızın hasar görmese de hissedebileceğimiz bir durum aslında. Şimdi vücudumuzda hissettiğimiz bu ağrıyı evlere, arabalara ya da mağazalardaki elbiselere takılan bir alarm sistemi gibi düşünmenizi istiyorum. Her alarm sesi gerçek bir hırsızlığı ya da tehlike işaret etmiyor. Bazen alarm sesi hiç ummadığımız bir nedenle çalıyor olabilmekte. Burada sizin tarif ettiğiniz şikayetler üzerinden genellikle tedavi edilirsiniz. Bunu unutmayın. Eğer belim ağrıyor dediğinizde kimse sizin bu ağrınızı gidermek için elinizi tedavi etmez. Belinizdeki ağrıyı tedavi etmek için uğraşır. Aslında ağrınızı neyin tetiklediğini en iyi siz bilirsiniz. Ne yazık ki çoğu insan bu üç S kuralını bilmediğinden ve herhangi bir durumda ağrı hissettiğinde uygulamamakta. Bazen öyle hastalarımız geliyor ki çok basit ısrarla geçebilecek ağrılar için hemen doktora koşuyorlar ya da ilaçlar kullanarak bu ağrıyı çözebileceğini düşünmekte. Yaşadığı ağrılarla yüzleşmeden birisinin gelip çözeceğini beklemekte. Eğer vücudunuzda bir ağrınız varsa ve bununla baş etmede ve tedavisinde yapmanız gereken ilk şey şimdi bahsedeceğim bu üç S kuralını uygulamak. Bu yöntemi öğrenerek ağrınızı tanıyacaksınız ve ağrınızı yöneteceksiniz. Şimdi bu üç S kuralına bakacak olursak birinci kuralımız sakin kalmak, ikincisi sorgulamak, üçüncüsü de seyrini izlemek şeklinde özetleyebilirim. Eğer bunu ağrı yönetiminde ilk başta düzgün uygulayabilirseniz ağrıya neden olan sorunun çözümü ve tedavisi de o kadar kolay olabilmekte. Şimdi bu üç S kuralımıza yakından bakalım. Birinci kuralımız neydi? Sakin kalmak. Şimdi burada yapacağımız şu. Vücudumuzda hissettiğimiz ağrı aslında size iletmek istediği bir mesaj. Beynimizin dokulardan, organlardan aldığı bilgiyi size iletme şeklidir bu. Bazen çok basit nedenlerden dolayı da ağrı hissedebiliriz. Bundan dolayı ağrı her daim ciddi bir yaralanma ve hastalığa işaret etmemekte. İlk başta bunu unutmayın. Bu olay yönetiminde çok önemli.
Şimdi burada ağrıya ilk tepkimiz sakin kalmak ve olaya sakin yaklaşmak. Böyle bir durumda eğer yaşayacağınız panik ve stres ağrıyı arttıracak ve ağrının da size vermek istediği mesajı anlamamızı güçleştirecek. Burada sakin kalmanız çok önemli. Eğer bu birinci evrede sakin kalmaya başarabilirsek ikinci evrede sorgulama kısmı çok önemli. Burada ağrı beynimizin vücudumuza gerçek bir tehdit ya da ileride yaşayabileceğimiz bir olası tehditten bizi korumak için ortaya çıkmakta. Bunu unutmayın. Herkes hayatında bu duyguları deneyimlemiştir. Uzun süre hareketsiz kaldığında ya da uyuyakaldığında vücudumuz ağrı şeklinde uyaranlarla bulunduğumuz pozisyonu değiştirmemizi istemekte. Bulunduğumuz durumu değiştirdiğimizde de ağrının dakikalar içinde geçtiğini deneyimlemişsinizdir. Burada ağrıyı tetikleyen neden hareketsizlik. Çözümü de gayet basit, hareket etme. Şimdi bazen uykusuz kaldığımızda, yorgun olduğumuz durumlarda, alışılmadık bir hareket yaptığımızda, vücudumuzu fazla zorladığımız durumlarda ağrı tetiklenebilir. Burada ilk yapmamız gereken ağrıyı tetikleyen şey ne olabilir, bunu sorgulamak. Yakın bir zamanda travma olabilir, kaza geçirmiş olabiliriz. Bunları sorgulayın. Ağrıya neden olabilecek durumu tespit edip onu yapmamaya çalışmalıyız. Örneğin ofis çalışanısınız, boyun ağrılarınız başladı. Burada ilk sorgulayacağınız sosyal medyadan da araştırıp ben fıtık mı oldum olmamalı. Çalışma şeklinizde bir değişiklik oldu mu? İş yoğunluğunuzda artış var mı? Stresli günler geçiriyor musunuz? Ya da boynunuzu zorlayacak çok fazla bilgisayar ekranıyla ya da telefonla vakit geçirdiniz mi gibi sorulardan yola çıkarak kendinizi bir çek edip kendinizi daha fazla stres, endişe ve korkuya itmeden durumu sorgulayın, sorunu tespit etmeye çalışın. Üçüncü S kuralımız ise seyrini izleme. Ağrıyla karşılaştığımızda ilk iki adımı uyguladınız ve ciddi bir şey olmadığını düşünüyorsanız bundan sonraki adım ağrının seyrini, gidişatını izlemek olmalı. Burada şunu yapmanız gerekmekte. Ağrınızı azaltacak bir hareket, bir pozisyon, bir uygulama var mı? Daha sonra ağrınız azalarak mı seyrediyor yoksa artarak mı? Eğer ağrınız azalarak seyrediyor ve yaptığınız uygulamalara, tedavilere olumlu cevap veriyorsa endişe edilecek bir durum yoktur. Ağrı vücudumuzdaki dokuların beynimiz aracılığıyla bize ilettiği bir mesaj aslında. Bu mesajı anlamamız için ilk olarak bu üç S kuralını yaşamımızın bir parçası haline getirerek stres yaşamadan, endişe duymadan ve korku yaşamadan ağrımızı kontrol altına almayı ve çözüme kavuşturmayı başarabilirsiniz. Evet, vücudumuzun herhangi bir bölgesinde bir ağrıyla karşılaştığımızda ilk olarak yapmamız gereken şeyi öğrendik. üç S kuralını uygulamak ve böyle bir ağrı yaşıyorsanız ve bu kuralı da uyguladıysanız yorumlar kısmında da fikirlerinizi paylaşırsanız sevinirim. Videomun sonuna geldim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma ve aileme katılmadıysanız burada resmim üzerine tıklayarak da açılan abone ol butonu üzerinden de kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.